Sayın Milletvekilim, çok değerli ilçe başkanlarım, yönetim kurulu üyelerimiz, kadın kolları ve gençlik kollarımızın çok kıymetli başkanları. Öncelikle hepinize teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ben bugün e, üç günlük saha çalışması kapsamında bizlere öncülük edecek, eşlik edecek, bizlere yoldaşlık edecek ve ta Tekirdağ'dan buraya kadar zahmet edip bizleri yalnız bırakmayan Sayın Vekilimize bir kez daha huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Değerli yol arkadaşlarımız, kıymetli basın mensupları, e, Genel Merkezimiz, Merkez Yönetim Kurulu kararıyla Ağustos ayı boyunca partimiz bütün örgütleriyle seksen bir ilimizde, dokuz yüz otuz yedi ilçemizde, beldelerimizde, köylerimizde tam zamanlı bir saha çalışması programı geliştirdi. Bizler de bugün Sayın Vekilimizin öncülüğünde kıymetli yol arkadaşlarımızla beraber üç günlük e, ilimizin merkezinde ve tüm ilçelerimizde bu amaçlı bir saha çalışması yapacağız. Sivil toplum kuruluşlarını ziyaret edeceğiz. E, birebir esnaflarımızla tokalaşıp kendilerinin sorunlarını dinleyeceğiz. Çiftçilerimizle bir araya geleceğiz. Esnafımızla dediğim gibi bir araya geleceğiz. E, kentimizin sorunlarını, partimizin politikalarını bu süreçte kendileriyle konuşup çözüm ve önerilerini alacağız. Ben bir kez daha hepinize katılımlardan dolayı teşekkür ediyorum. Sözü Sayın Milletvekilime veriyorum.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım, Sayın İl Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın kıymetli üyeleri, il yöneticilerimiz, ilçe yöneticilerimiz, değerli basın mensupları, hepiniz e, saha programı kapsamında e, açılışımızda, basın toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, Sayın Başkanım bahsetti. Ben de açıklamamızla müsaadeniz olursa devam etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partimiz meclisimizin tatile girmesinden hemen sonra ara vermeksizin tüm Türkiye'de çalışmalarına devam etmektedir. Bizim için tatil yoktur. Vatandaşımızın hak etmediği bu derin yoksulluk, yolsuzluk ortamında kaybedecek vaktimiz yoktur. Meclis halkın çıkarına çalışması gerekirken Cumhur İttifakı'nın oylarıyla birkaç yandaş şirketin faydası için özellikle Haziran ve Mayıs aylarını, son iki ayını heba etmiştir. Bunun karşılığında ara zam bekleyen işçiye, emekliye ve memura, kapsamlı vergi düzenlemesi isteyen esnafa, kademeli emeklilik bekleyen E Y T'liye, destek bekleyen çiftçiye kaynak yok denmiştir.
Değerli arkadaşlar, bütçelerin ve meclislerin başarısı tüm dünyada elindeki kaynağı ne için ve kimin için kullandığıyla ölçülür. Tarıma, sanayiye önem vermeyen her ülke kalkınmadan, büyümeden taviz vermiştir. Sofrayı ve istihdamı değil, göçü beslemiştir. Bakın iki bin yirmi beş yılında on dört trilyon yedi yüz otuz milyarlık bütçenin bir trilyon dokuz yüz elli milyar T L'si, yani her bin liramızın yüz otuz, yüz otuz iki lirası faizi ödemek için yetki istedi Cumhur İttifakı. Artık üretim ekonomisi ve sosyal devletten böyle bir ortamda faize, bütçemizin yüzde onunu faizi ödediğimiz bir ortamda artık bahsetmemiz mümkün değildir. iki bin beş yılında da her bin liranın yüz otuz iki lirası faize, sadece elli lirası tarıma ayrılacak. Tarımsal desteklemeler bin liralık bütçeden sadece dokuz liralık pay alacak. Ekiplerimiz ve sahada gezen yöneticilerimiz genel merkezimize düzenli olarak rapor iletmektedir. Bu hazırlıklarımız on beş başlık altında, on beş politika başlığı altında hem partimizin yeni programını hem de hükümet programının mayasını oluşturacak. Yani bu sahadaki gezilerimizin amacı vatandaştan bu veriyi toplamak. Ekonomiden tarıma, sağlıktan eğitime bu on beş başlıkta Muş'un taleplerini dinlemek için ziyaretlerimize bugün ticaret odalarımızdan, esnaf odalarımızdan, KESK'ten, Muhtarlar Derneğimizden ve Ziraat Odamızdan devam edeceğiz. Biz biliyoruz ki millet büyüktür. Millet tepeden inme kararlarla, ka-, kararlara ve apaçık adaletsizliğe her dönem tavır almıştır. on dokuz Mart darbesi sonrası yaşananlara karşı partimizin direnci milyonlarla alanlarda buluşmuştur. Kısık sesler meydanlarda bir haykırışa dönüşmüştür. Bu bilinçle bugün Muş'ta parti programımızı, iktidara yürüyüş programımızı yine millete sorarak ortak akıl ve şeffaflıkla olgunlaştıracağız. Sesiniz Ankara'dan duyacak, Muş'un hayır dediğine biz yer vermeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşlarının aralıksız sürdürdüğü Cumhurbaşkanlığı kampanyamızı yeni bir aşamaya taşıdık. Artık Cumhurbaşkanlığı Adaylık Ofisimizi Ankara'da hizmete geçen ay itibariyle açtık. Bu ofisimiz çalışmalarını anlatmak ve ofisimize gönüllü destek olmaya olmak isteyen her Muşlu hemşerimize de tanışacağız bugün.
Ve bu tanıştığımız hemşerilerimiz gerek sivil toplum örgütlerimizde olsun, gerek sahada sokak, sokakta olsun, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adaylığının koordinasyonunda olan adaylık ofisine destek vermek istiyorum, çalışmalara katkı bulunmak istiyorum diyorsa başımızla beraber onun iletişim bilgilerini alacağız ve ofisimize yönlendireceğiz. Eğer sivil toplum örgütlerimiz bize katkı vermek istiyorlarsa, aktif olarak bu sürecin içinde yer almak istiyorlarsa onlarla da daha yoğun bir iletişim içerisine gireceğiz. Cumhurbaşkanlığı adaylık kampanyamıza destek vermek isteyen, siyasi görünüşe bakmadan, parti üyeliği gözetmeden bu ofise katkı koymak isteyen her bir hemşerimizle kucaklaşmak için seçim sürecinde sürekli irtibata kalacağız. Ankara ile Muş'un arasında Cumhurbaşkanlığı kampanyamız boyunca kuracağımız köprüde çalışmak isteyen tüm hemşerilerimizi bir kez de basın aracılığımızla partimize davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, açık ve net tekrardan şunu vurguluyoruz. Biz ne mi istiyoruz? Erken seçim istiyoruz. Sandığı önümüzde, adayımızı yanımızda istiyoruz. Bu amaçla <clears throat> taslağını yazmakta olduğumuz hükümet programından Muş'un ne beklediğini, ne öğrendiğini bu haftalık ziyaretimizin kapsamında iyice olgunlaştırmış olacağız. Bizden beklentiler nelerdir soracağız. Hem yeni parti programımızda hem de onunla bağlantılı hükümet programında hangi konulara ağırlık verelim, Muş'un hassasiyetleri, öncelikleri nelerdir konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi ne yaparsa, neyi gündemde tutarsa Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendinize daha yakın hissedersiniz. Bunu konuşacağız. Muş'un temel sorunlarını, beklentilerini Ankara'da daha fazla yankılandıracağız artık. Değerli arkadaşlar, son olarak on dokuz Mart darbesinin nelere yol açtığını, hukuk, siyaset ve ekonomik boyutlarını anlatmak için Muş'tayız. Yani üçüncü başlığımız da bu. on dokuz Mart darbesinin ülkemize, şehirlerimize maliyeti. yüz elli milyar doları aşan bir maliyetle ortaya çıkan bu darbe, iki yıldır acı reçeteyi içen dar gelirlimizin, sürekli belirsizlik içerisindeki KOBİ'lerimizin, esnafımızın, destek bekleyen ve maliyet sorunları çeken çiftçimizin yıllarını kaybetmesine ve umudunun çalınmasına sebep olmuştur. Oda ve borsa ziyaretlerimizde on dokuz Mart darbesinin bütçede rezerv sürekli zenginden, sürekli yandaştan yana basarsa o bütçenin altı delik demektir. Ortada refah yokken Her sokakta, her kentte açlık kol gezerken, uçurum artarken, devletin bütçe açığı ilk altı ayda dokuz yüz seksen milyar T L'ye yükselmişken sizin aracılığınızla buradan soruyoruz. Devlet neye yarar? Devlet kime hizmet eder? Biz çoklu krizlerin içindeki ülkemizin özgürlüğe, umuda ve adalete acilen kavuşturulması amacıyla meclisi tatil eden anlayışa karşı sahadayız, seksen bir ildeyiz, vatandaşımızla bir aradayız. Bugün üç temel amaç için çalışmaya, dertleşmeye, Muş'un düşüncesini Ankara'ya taşımak için buradayız. Temelde amaçlarımız şöyle: partimizin yeni ve dinamik parti programını, bu programa paralel gidecek olan hükümet programımızı yazmaya başladık. Bu programımız, hükümet programımız Muş'un talep ve önerileri bizim için çok önemli. Bunun için bugün merkez ilçemizdeyiz. Varto'da olacağız yarın, Bulanık'ta olacağız öbür gün, Alazgirt'te olacağız. Çalışmalarımıza bütün Muş'un dört bir yanında devam edeceğiz. Son bir yıldır hukuk devletinin yok edilişini, trilyonluk yükü konuşacağız. Yeni iktidar programımızda hukuk ve ekonomi ilişkisinin ana kolonları üzerine bilgiler paylaşacağız. Hem bu darbenin Türkiye'mize yükünü meslek odalarında, mahallelerde anlatacağız. Hem de sanayicinin, esnafın, ticaret erbabının bizden beklentilerini dinleyeceğiz. Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ekrem İmamoğlu'na ve ailesine, yakın çalışma arkadaşlarına yönelen, ardından tüm Türkiye'deki belediye başkanlarımıza, önce de parti yöneticilerimize yönelmiş bu kalkışma hukukla değil, gözdağıyla, yargılamayla değil, darbeyle ilerlemeli. Biz Muş'ta on dokuz Mart yargı darbesinin her yönünü konuşmak, birlikte çıkış yollarını aramak için çalışacağız. Değerli dostlar, kıymetli basın mensupları, bugün Muş'tan bir kez daha haykırıyoruz. Hiç kaçarı olmadan, minderden uzaklaşmadan, bir gün daha vakit kaybetmeden erken seçim istiyoruz. Sandığı önümüze, adayımızı yanımıza bekliyoruz. Biliyoruz ki Türkiye'ye yeni bir bahar getirmek istiyorsak eskimiş zihniyetle bunu çözemeyiz. Sistemi bozanlardan sistemi düzeltmesini bekleyemeyiz. Rejimle kavgası olanlardan anasının ak sütü gibi helal diplomayı iptal edip sahte diploma çetelerine yol verenlerden, atama yapanlardan adalet ve liyakat bekleyemeyiz.
Sokaklarımızı ve ekonomiyi kara para, bahis, kumar, uyuşturucu, mafya, çete hesaplaşmalarına terk edenlerden mali reform ve adil bir ekonomi bekleyemeyiz. Her geçen gün daha çok borca, daha çok pahalılığa bizi sürükleyen bir akıldan mantık, reform, program, krizden çıkış haritası bekleyemeyiz, hayal bile edemeyiz. Sadece bir partiye, bir adaya, sadece bir başarı öyküsüne değil, seksen altı milyonun tamamına zarar yazan, sandıkla gitmemek için tüm maliyeti millete ödetmeye çalışan bu koltuk hırsının ilk beş aylık faturasını Muş'ta, dağa, taşa, vatandaşa, herkese anlatacağız. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte kurduğumuz Türkiye İttifakı'nı büyütmek ve Cumhurbaşkanlığı seçim kampanyamızda çalışacak gönüllülerle tanışacağız. Hukuk değil, gözdağı, yargılama değil, darbe olarak gördüğümüz bu süreçten hak ihlallerini Muş'ta tek tek anlatacağız. Bu duygu düşüncelerle halkın iktidarını katılımcı, şeffaf, ortak akılla ilerleyecek programı birlikte yazmak için çalışmaları beraber yürüteceğimiz bütün il başkanımız başta olmak üzere ilçe başkanlarımıza, yöneticilerimize ve bütün Cumhuriyet Halk Partisi aileme çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum.
Zamanlarda C H P'den istifa eden belediye başkanlarına ilişkin gündemde bir şantaj iddiası var. Tabii bundan e, hani bunların istifa süreci e, şantajla bir şekilde yanlarına çekme aşamasında diye iddialar var. Bununla alakalı bir e, düşünceniz veya böyle bir şey var mı? Veya böyle bir şey size ulaştırıldı mı?
Şimdi şöyle, zaten e, millet son Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımızın Cumhuriyet Halk Partisi'nin oraya seçtiği, gönderdiği on yıla yakın bir zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili yapan, dört dönemdir de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı yapan, yani yirmi beş yıldır ortalama, aşağı yukarı yirmi beş yıl değil mi? Tabii. yirmi beş yıla yakın bir zamandır Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde bütün olabilecek şerefli, onurlu görevleri yapan, fakat bugün ne hikmetse farklı bir yola tevassul eden, farklı bir yola sapma gerçeği duyan e, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Zat'a millet dün Aydın mitingimizde cevabını vermiştir. Evet, biz biliyoruz ki bu süreçler, bu adaletsiz süreçler bir duruş meselesidir. Bir duruş konusudur. Altı ıslak olan, başka konularla alakalı çekinceleri olan, Duruşlarında, omurgasında eğrilik, büğrülük, bozukluk olan insanlar bu duruşu göstermeyebilir. Ama hiç önemli değil. Millet büyüktür. Zaten milletimiz Aydın'da bundan sonra olacak bir seçimlerde yüksek ihtimal, çok yüksek bir ihtimal yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterdiği aday noktasında kararını kullanacaktır. Ben bu süreçte dik duran, onurlu duruşunu sergileyen, şerefli duruşunu sergileyen, yarın bir gün Türkiye'de siyaset gelip geçici. Yarın bir gün onurlu bir duruşunu vatandaşına, etrafına, çevresine miras bırakacak olan ve cezaevlerinde bu duruş uğruna haksız, hukuksuz iftiracıların komplolarıyla yatan bütün arkadaşlarımızı buradan saygıyla selamlıyorum. O süreçle alakası alakalı yalpalayan arkadaşlara zaten milletimiz en güzel cevabı dün akşam verdi. Yoksa ben de burada bir iki kelam etmekte fayda görüyorum ama bundan sonrası lafı güzaf olur. Lafın e, dolusunu da artık boş insanlara heba etmenin anlamı yok. Milletimiz zaten az önce sıraladığım gibi çok büyük sıkıntılarla, çok büyük sorunlarla uğraşıyor. Biz bunlar ne kadar masa üzerinde iktidar partisi, ne kadar masa üzerinde bu hesaplarla, kitaplarla Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Türkiye'nin birinci partisine zarar verme hesabında olursa olsun bize vız gelir tırıs gider. Biz milletimizle beraber hedefe doğru yürümeye devam ediyoruz. İnşallah hem bu kirli borsadan hem bu adaletsizlikten el birliğiyle kurtulacağız.
Efendim Ankara'da Cumhurbaşkanlığı ofisi kurulacak dediniz. Ekrem İmamoğlu'na destek maksatlı. Mesela bu çalışmalar tamamen Ankara üzerinden mi yürütülecek yoksa her ilde bir Cumhurbaşkanlığı ofisi kurulacak? Böyle bir planlamanız var mı?
Şöyle, bu ofisin açılışını geçen ay itibariyle yaptık. Ankara'da, merkezi Ankara'da olacak. Ee, üç tane başkanımız da işte Selin Sayek Böke Genel Sekreterimiz, ee, Serkan Özcan Bey, Ekrem Bey'in e, danışmanı, ee, bir de kim vardı başka? Yok. Üç kişi, üç kişi üzerinden e, bu işler devam edecek, yürüyecekler. İllerimizde, ilçelerimizde, illerimizde, ilçelerimizde bunun dağılımı nasıl? Bülent Bey var. Aydın Milletvekili Bülent Tezcan, özür dilerim. Ee, illerimizde, ilçelerimizde bunun şubeleri olacak mı? Dağılımı olacak mı? O bir sonraki aşama. Biraz da bu seksen bir il saha gezilerimizde hem örgütümüz ne düşünüyor? Yani burada da bir iletişim ofisi açsak veya bir gençlik kolları odamızı, kadın kolları odamızı bu iletişim ofisine mi ayırsak gibi gibi böyle fikirleri konuşmak için de biraz Ağustos'ta sahadayız. Çünkü Cumhurbaşkanlığı Ofisi Eylül ayı itibariyle artık aktif olarak çalışmalarını hızlandıracak hükümet programı hazırlamak için. Biraz onun röntgenini çekmek için de bu sahayı yapıyoruz ama nasıl bir bölge ofislerimiz mi olur, saha ofislerimiz mi olur? Ha, şunda netiz, şunun için uğraşıyoruz. İnsan kaynağıyla alakalı. Yani buraya ben kardeşim Hukukla alakalı destek vermek istiyorum. Çalışmalarım var. Ben kardeşim Muş Ticaret Odası'yım. Ticaretle alakalı bizim çalışmalarımız var. Bölgenin insanıyla alakalı tespitlerimiz var. Biz destek vermek istiyoruz bununla alakalı. Ziraat Odamız, buradaki tarımla alakalı önerilerimiz var, tecrübelerimiz var. Biz bununla alakalı sizlere fikirler vermek istiyoruz. Mimarlık yapmak istiyoruz dediğiniz zaman onlar başımız gözümüzle beraber zaten raporlarımıza yazıyoruz. İletişim bilgilerini alıyoruz. Aktif katkı açısından bu süreci sadece parti kimliğine değil, bütün seksen altı milyona açtığımız bir süreç. Ama bölge ofisleri vesaire gibi onlar yani insan kaynağı noktasında herkese açık ama bölge irtibat ofisleri açısından o hala